Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Genç haricilerle kafalarını kazıtan hariciler arasındaki önemli fark. Genç hariciler önlerine konan, bu zamana kadar gelen hadisleri, ravileri, şunları bunları, mektubat-ı Rabbani, işte ehl-i sünnet alimlerini kabul etmiyorlar. Yani ayetleri de işlerine geldiği gibi evirip çeviriyorlar. Hani akılları kıt denmesindeki hadiste akılları kıt denmesindeki sebep bunları anlayamadıkları için siliyorlar. Bunları biz kabul etmiyoruz. Kafaları tıraşlı, amelleri üstün olan hariciler ki bunlar İsmail Ağa, Deccali sisteme tabi olan cemaat aynı zamanda. Bunların öbürkülerle arasındaki fark şu. Bunların elinde doğrular var. Yazı olarak, yazılar olarak, kayıt yazı olarak doğrular var. Her nedense bunlar da çevirmişler. Öbürküler aklı kıt, genel olarak aklı kıt. Bunların da belli şeylerde, anlayamadıkları şeylerde, itikadi bilgilerde işte efendilerine hasretmek olduğundan dinleri, efendilerinin söyledikleri delil olmuş. Yani misalen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, zamana küfretmeyin, zaman Allah'tır. Hadis-i kutsü naklediyor. Ayetler bu yönde, hadis-i kutsi bu yönde, hadis aynı yönde, hep aynı yönde. Bunlar zaman mahluk diyor. Yani kişilere hasrettikleri için değil. Bir kişi efendilerine hasrettiği efendilerinin sözünü mü alsa zaman mahluktur diye anlamadığı için şu an, yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylemini mi alsa, zamana küfretmeyin, zaman Allah'tır buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hadisi kutsi naklediyor. İnsanoğlu dehre, zamana küfreder, bana eziyet eder buyuruyor Allahu Teala. Halbuki dehr benim. Gece ve gündüz benim elimdedir. Ben çeviririm. Yani zaman başka. Gece gündüz zaman değil. Siz öyle sanıyorsunuz.
Şimdi hadis kutsi bir yönde. Birisi efendilerini hasrediyor, zaman mahluktur diyeni kabul ediyor. Birisi de diyor ki ya Rabbi affeyle, ben bunu anlayamasam da kavrayamasam da Resulünün söylediğini kabul ediyorum dese, kabul etse hangisi kurtuluş tarafında olur? Hangi taraf Allahu Teala'nın rahmetini, affını celbeder? Bu dinde hani bırak yani bir içtihatta bulunmak, ortaya koymak, hani doğru yönde bile olsa böyle bir gerçekten bir ilmi cesaret, bir de cahil cesareti var. Yani ilmi cesareti ben kendimde bulamıyorum. İlahi lütuf olmasa bunları ortaya koyamazdım. Ama Resulullah'ın bildirdiğinin tersine bir şey ortaya koymam bu cahil cesaretinden başka bir şey olmaz benim için. Yani hassettiğiniz efendileriniz diyor ki zamana mahluktur. Hani ben demiyorum zaman Allah'tır. Şimdi diyorum niye? Benim önderim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle demiş. Bunlar değiştirmiş. Ben bunları ilahi lütuf ona güvendiğim için, Resulullah'a güvendiğim için ilahi lütuf bu ilme vakıf olmuşum. Allahu Teala buna vakıf etmiş beni. Neye? Muhammedi nübüvvete. Muhammedi nübüvvete sahip olmakla hadislerin sırrına vakıf olmuşum. Açıklanmayan hadisleri açıklamışım. Resulullah'ın eylemlerindeki, söylemlerindeki gizemi anlamışım. Bunları hepsini açıklamasam da yansıyanlardan bunları hadislerden açıklamışım. Neyi ne için dediği yönünü. Geldiğim noktada Resulullah'ın beyanlarını, Allah Celle Celaluhu'nun beyanlarını ortaya koyduğum halde gerçek manada ilmi reddiye yemem imkansız. Adam yaslanıyor. Hüseyin Çevik diyor ya, adam yaslanıyor. Peygamberim diyor. Yo, Muhammed'in nübüvvet.
Olabilir mi? 301. mektup. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinden bir zatın veraset ve tabaiyet yoluyla 301. mektup, Mektubat-ı Rabbani. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden bir zatın veraset ve tebaiyet yoluyla nübüvvet kemallerini kazanması, onun peygamber lafzı yok, son üstün kılınmış Nebi ve Resul olmasını lekelemez. Bunu iyi anla oğlum, bunu iyi anlamalı o mallar diyor. O mallara söyle, iyi anlasınlar diyor. <laughs> Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Allah büyük fazladır. Söylüyorum. İyi anlayın. Mal oğlu mallar. Adi oğlu adiler.